407 November 2070 Clear Türk Savi Düştayır. Evet, Toy Başbakanımız sizlere bir mesajı olacaktı. Kısa bir mesaj. Tabi efendim dinliyoruz. İstanbul Kule'ye iyi günler, kolay gelsin. Heyetimizin Ergey ile saygıyla selamlıyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Bütün arkadaşlara selamlarımı gönderiyorum. İnşallah sizin sayenizde son 14 yılda gelişen havacılığımız çok daha ileri noktalara gidecek. Türk İş 3 Efendim Sayın Başbakanım ee, çok teşekkür ediyoruz. Ee, bizler de e, tüm ekip olarak. E, ee, sizleri selamlıyoruz sevgiyle. Aleyküm selam. İyi çalışmalar. Nasıl? Trafik yoğun mu? Efendim her zamanki gibi İstanbul yoğun olacak. Artık biz de yaklaşmadayız. Yakında inbound olacağız. Teşekkür ederiz efendim. Ee, i̇yi olsun Sayın Başbakanım. Görüşmek üzere. En kısa zamanda bekliyoruz. İyi iyi çalışmalar. Sağ olun efendim, iyi işler olsun.